Sevgili dostlar, Amerika'dan gelen ve YouTuber'ları adeta şoka uğratan bir haberden bahsedeceğiz. Yani bu aslında birçoğumuzun hayali olan, birçok kişinin hayali olan YouTube gelirine bir şey gibi düşünün, balyoz gibi düşünün. Çünkü Amerika'da artık vergi alacağını ve bu yüksek bir rakam bildirmeyenler için belirtti. Buna göre Google dünyanın neresinde olursanız olun YouTube'daki içerik üreticilerinin ABD'deki izleyiciler üzerinden elde ettiği kazançlardan, yani bir Amerikalının sizin herhangi bir videonuzu izledikten sonraki sizin elde ettiğiniz kazançtan vergi almayacağı, vergi alacağından bahsetti. Buna göre Amerika dışındaki tüm YouTuber'lardan vergi bilgilerini 31 Mayıs'a kadar beyan etmelerini istedi. Beyan etmeyenlerden ise bu para kazanan YouTuber'lardan tüm kazançlarından da %24 kesinti yapacağını duyurdu. Bu da şok etkisi yarattı tabii. Google'ın video platformu, burada bir yazı var. Bu araştırdığım yazılardan derlediğim bilgiler. YouTube üzerinden gelir elde eden içerik üreticileri için kötü haber denilmiş. Google, YouTube içerik üreticilerine yönelik yaptığı açıklama ile ABD'deki izleyicilerden elde edilen kazançlardan ABD vergileri için kesinti yapmaya başlayacağını duyurdu. Yani kendi YouTuber'larından vergi kesmiyor burada. Diğer YouTuber'lardan vergi kesiyor. Bunu da belirttiğiniz takdirde vergi veren bir YouTuber olduğunuz zaman bunu bana bildireceksiniz diyor. Mecbursunuz diyor. Onu bildirmediğiniz takdirde de bu elde ettiğiniz kazançtan %24 kesinti yaparım demekte. Aynen, zaten burada da belirtmiş. Bu kapsamda Türkiye dahil ABD dışındaki içerik üreticilerden vergi bilgilerinin en kısa sürede, yani 31 Mayıs'a kadar, eğer bu bilgilerinizi paylaşmazsanız toplam kazancınızdan %24'e varan kesinti yapılabilir uyarısı da yapmış. Bunun nedenini de şu şekilde açıklamışlar. ABD Milli Gelirler Yasası'nın 3. bölümü uyarınca Google'ın YouTube iş ortağı programı kapsamındaki bir içerik üretici YouTube'da ABD'deki izleyiciler üzerinden telif geliri elde ediyorsa vergi bilgilerini toplamak, vergi kesintisi yapmak ve bu işlemi Ulusal Gelir İdaresi'ne bildirmek Google'ın sorumluluğundadır. ABD'deki izleyiciler üzerinden kazanç elde ediyorsanız Google 2021 yılının Haziran ayı başlarında vergi kesintisi yapmaya başlayabilir. 31 Mayıs'a kadar da süre tanınmış.
YouTube'da para kazanan tüm içerik üreticilerinin dünyadaki konumlarından bağımsız olarak vergi bilgilerini paylaşmaları gerektiğinin altını çizen Google, içerik üreticilerine şu uyarıda bulunmuş. Haziran 2021'den itibaren Google, ABD'deki izleyicilerinden elde ettiği kazançlardan ABD vergileri için kesinti yapmaya başlayabilir. Lütfen ABD vergi bilgilerinizi AdSense üzerinden en kısa sürede gönderin. Ve bilgilerinizi 31 Mayıs 2021'e kadar sağlamamanız durumunda Google, dünya genelindeki toplam kazancınızdan %24, ki bu çok büyük bir rakam, kesinti yapacaktır. ABD'de ikamet eden bir içerik üreticisiyseniz vergi bilgilerinizi daha önce göndermiş olabilirsiniz. Emin olmak için AdSense hesabınızdaki vergi bilgilerini kontrol edin. Aynen, vergi kesintisi ABD'li YouTuber'lara uygulanmayacak. Google'ın YouTube iş ortağı programıyla. Yani aslında şu, Amerika artık bu pandemi sürecindeki açığı artık bir şekilde kapatacak. Yani bunu dünyadan almaya başladılar. Zaten yeniden bir YouTube kanalı açıp ilerlemeye çalışmaktansa çalışarak Türkiye'nin de ayrı bir vergi sistemi var. Üstüne Amerika'da eklendi. Pek bir albenisi kalmıyor gibi şu an. ABD'deki içerik üreticiler geçerli vergi bilgileri paylaştıysanız Google kazançlardan vergi kesintisi yapmaz. Yani vergi bilgini paylaş, rahat et diyor. Vergi kimlik numarasıyla. Böylece de telif hakkı falan durumlarında otomatikman direkt bulacaklar. Direkt ceza. İşi daha kolay olacak. Örneğin telifsiz bir müzik kullandığınızda yani bir bakıma sağlama alıyorlar. Altyapıyı o kadar iyi oluşturuyorlar ki. Adamlar işini biliyor. Aslında vergi vermek iyi de şimdi hiç başlamayanlar için bu durumda hiç başlamayan, yani daha para kazanması aktif olmayanlar için bir sıkıntı yok. Açtıktan sonra artık onlar da vergi kimlik numarasını belirtecek ki tüm kazancından %24 kesilmesin. Yani artık eskisi gibi değil. Her şey ortaya döküldü. Kaçış yok. Daha da detayları gelecektir. Bakalım, birçok YouTuber var. İlla ki bir şeyler olacaktır ama Google bundan pek dönmez gibi geliyor.
O sebepten de başka da şu an zaten para kazanan, aktif olan bütün YouTuber'lara mail olarak gönderdi bunu. Vergi numaranızı bildirin diye. Bildirmezseniz sizden %24 bundan sonra, yani 31 Mayıs'tan sonra kesinti yapacağım diyor. Kısaca bu. Yeni olacak YouTuber'lar için de aktif olduktan sonra bana bilgilendirme yapın diyor. Bir sıkıntı çıkmasın diyor. Kısaca. Bilgilendirmezseniz zaten bunu yakalıyorlar, yani buluyorlar. Oradan da %24 kesinti yaparım diyor ki bu da 1 milyarın 240 milyonu demek. Türkiye vergileri hariç. Birçok şeyden vergi. Aynen, artık baktılar buradan birçok kişi yürümeye başladı, ilerliyor. Tabii ki vergi vermek zorundayız ama herkes şu an bir şeyi vergiye bağlamaya başladı. Bakalım ne olacak? Bunu hep birlikte ilerleyen günlerde daha detaylarıyla öğreniriz sanırım. Kendinize iyi bakın.